Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A üç bölümüne hoş geldiniz. Serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En sonki bölümde Tony Cipriani abimizin, eee, görevlerini yapmıştık. Sonunda bir fail versek de ve başta da bir fail, yok başta fail verdik mi hatırlamıyorum, versek de zevkli ve eğlenceli bir bölümde diyebilirim. Eee, oyun tam gaz devam ediyor. Uzatmayalım. Hemen şuradan da oh temiz. Bir önce Ammunition'a gidelim. En son bölümde maalesef ki error verdik. Saçma bir şekilde ama sağlık olsun, sıkıntı yok. Buradan bir seri seri abi mermi almak lazım. Şöyle alalım birkaç tane. Uzi bir üç yüz, üç, en az üç yüz tane olsun Uzi. Çünkü lazım oluyor abi. Tamam. iki yüz yirmi beş. Tamam, yeterli şu an bu kadar. Tamam, güzel. Hemen abi gidelim Tony'den tekrar görevimizi alalım bakalım. Tony abimizden. Tony Cipriani abimizden. Oy, şu beş bölümü izleyeceğiniz ilk beş bölümü aynı günde çekip atıyorum. O yüzden birazcık yoruldum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Su içeceğim bir saniye. Ay vallahi boğazlarım pert oldu ha. Ay elhamdülillah. Hemen bakalım ne istiyormuş. Geçen bölümde o ara sahneyi izledik, o yüzden geçiyorum. Hemen arabamızı atlayalım abi, gidelim. Triatlardan haraç keseceğiz. Paramızı alacağız. Şu anda gidişatımız iyi. Ee, birkaç fail versek de görevleri hızlı hızlı yapıyoruz. Tahminim üzere on altı, oyun en fazla on yedi, en az on beş bölümde bitecek. on sekiz olur mu bilmem. Artık göreceğiz. Yani G T A Liberty City ile aynı görev sayısına sahip. Yani ikisinde daha altmış yedi görev var toplam. Yan görevleri saymazsak, ana hikayeden, e, ilerlersek. Böyle yani durum. Tamamdır. Triatlar şimdi geliyor hızlı hızlı peşimize. Tamam, geçelim ana sahneye. Hemen bunları indirelim bakalım. Tamamdır. Ba-, kaldım başka birisi. Devam. Bir dakika. Heh, havayı düzelttik.
Aslında yağmurluyken havayı düzeltmeye gerek yok. O kadar kötü durmuyor ama sis oldu mu oyun iptal. Vallahi billahi iptal yani. Oyun direkt kesiliyor arkadaşlar. Aman dur. Devam ki. Hop geldik. Ulan sinek ayağımı yiyor. <laughs> Ben diyorum ayağım niye kaşınıyor benim zaten. Canlı canlı yiyormuş beni. Hop temiz on bin dolar aldık. Artık lira demiyorum. Hemen yeni görev abi. Salvatore'un toplantı çağrısı. Evet reis aileyi topluyor.
Don Salvatore has called a meeting. I need you to collect the limo and his boy Joey from the garage.
Peki.
Then get Luigi from his club. Come back here and pick me up. Then we'll all drive over to the boss's place together.
Daha sonra hep birlikte patronun mekanına gideceğiz.
Those triads, they don't know when to stop. They want war, they got war.
Ulan taktı bu da triatlara.
Now get going.
Ha triatlar şimdi peşimizde bizim. Savaş peşindelermiş. Haklılar, adamların ağzını ettik yani affedersin. Şimdi gideceğiz Joe'nun mekanından arabayı alacağız anladığım kadarıyla. Bu arada biraz farklılık olsun. Şöyle bundan değil. Şöyle takılalım birazcık da. Değişti karakterimiz. Yok pardon olmadı. Şimdi olmuş olması lazım. Aynen. Hep de böyle aynı tipte insan sıkılıyor. Ben e, G T A üç için farklı skinler de indirdim. Onların da e, koyacağım. Yani koyacağım diyorum. Onları da ara sıra giyebilirim. Şu anda daha oyunun belgeler kısmına skinler atmadım. E, belki atarım. Duruyorsa eğer silmemişsem. Sildiysem bir daha indirmeye aramaya onları uğraşamam. Bu da, bunlar da fena değil yani şu skinler. Bu oyunu böyle de oynayabiliyor musun? Vay anasını, ama öyle hiç oynayamazsın bu oyunu, zor. Hop limuzini aldık. Şimdi elemanları toplayacağız. Joe da güzel giyinmiş.
How you doing?
İyidir kardeş. Baba çağırıyor biz baba. Bu arada arkadaşlar niye e, bebek videoları depoluyorsun, bu kadar müsait değilsin falan derseniz yanlış anlamayın. Ekstra bir olayım yok. E, şöyle anlatayım. Ayağım, ben futbol oynuyorum. Ayağımdan bir sakatlık geçirdim. Ciddi diyeyim. Yani çok ciddi değil ama ciddi yani. Ayak tarak kemiğim çatladı. Ama e, tarak kemiği kolay iyileşen bir kemik olduğu için çatlak kısa bir sürede on on iki gün bir sürede kaynadı. Ama şu anda sıkıntı e, tarak kemiğimin ekstrasında tarak kemiğimi aldığım darbede bir de damarımda bir sıkıntı oldu. Damar patladı mı çatladı mı ne? İç kanama oldu ayağımda. Yani böyle ciddi bir sak ayağımda sakatlık yaşadım maalesef. Antrenmanda basılma sonucu oldu. E, tedavi görüyorum. E, her akşam şehir dışına gidiyorum. Hani ben Bursa'dayım. Tedavi olmaya Yalova'ya gidiyorum.
Öyle yani. O yüzden de akşamları müsait olmadığım için her akşam ve her gün de çekemediğim oluyor video. Kanal boş kalmasın diye böyle beş bölüm beş bölüm depolayacağım tedavi bitene kadar. Tedavi bitince zaten, yani tedavi zaten bu hafta bitecek.
How you doing, kid?
Ah, pardon. Test edin. Hapşıracağım. <coughs> Ah, şükür. Yani dediğim gibi beş gün boyunca depolayacağım. Bu hafta tedavi olacak. Yani tedavi bu hafta bitecek zaten. Ondan sonra tekrar yine normal maraton video atmaya devam edeceğiz. Şu beş günü ama e, kapatayım en azından böyle. Ki kanal e, sonra mesela dün işte atamadım video. Dün değil, ondan önceki gün atamadım o yüzden video. Hiç müsait değildim. O yüzden bugün sıkıntı yaşamayayım arkadaşlar. Ay. Gel bakalım Tony Cipriani Reis. O reis takım elbise giymiyor. Ben babayım zaten. Bu reis hak ediyor ya valla. Az daha spoiler verecektim. Sonra sustum. Çünkü hikayeyi bilmeyen vardı, söylemeyeceğim.
No fancy crap.
Aa, triatlar Tony'yi almamızı bekliyorlarmış. Vur böyle. Güzel. Tamam, bunlara hiç bulaşmadan arkadan ettirmeyin arkadan. Şöyle arkadan ettirmeyin. Yok, yandan değil. Arkadan. Arkadan. Şöyle yandan. Hop. Temiz girelim. Tamam. Sağ salim geldik. Güzel. Toplandı ailemiz.
You did good back there, kid.
Aile toplandı.
Real good.
Vay, kulak böyle şekil oldu ha.
Come on, let's introduce you to the Don.
Hey, Luigi.
Oh, my girls have been missing you so long, Salvatore. You've been away too long.
You tell them once this unfortunate business is taken care of, we'll all go down to the club and celebrate, okay?
Diyorsun.
Here's my boy.
How you doing, Pop?
You got yourself a good woman yet? Hey, your mother, God bless her soul, would be turning over in her grave to see you without a wife.
I know, Pop. I'm working on it.
Tony! How's your mama? She's a great woman, you know, strong, Firenze.
Soruya bak. Annen nasıl? Anan nasıl?
She's good. Fine.
Terrific, terrific. Now listen, you guys, you go inside while I talk to our new friend here. I see nothing but good things for you, my boy.
Diyorsun. Eyvallah reis. Vallahi Tony Cipriani ile az gelmedik yanına yani. Şimdi evet, Tony ile de işimiz bitti artık. Salvatore görevlerindeyiz. İşte bu Sentinel var ama bir şey eksik, motor o da ama G T A üçte motor yok biliyorsunuz. O yüzden de devam. Refakatçi.
Me and the fellas need to talk business, so you're gonna look after my girl for the evening.
Bakalım ne istiyormuş Salvatore.
Hey, Maria, move your butt.
Maria'yı biliyorsunuz.
Salvatore does this every time. And here she is, the one and only Queen of Sheba.
G T A Liberty City'de de yaptık görevlerini. Ama burada kadın daha güzel bu arada.
What were you doing up there?
G T A Liberty City'de falan çirkindi.
Whatever it was, I bet it cost me money.
Well, you don't Think I hang around here for the conversation, do you?
Get in the car and keep your big mouth shut. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? And watch her. She can be trouble.
Yeah, yeah, yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered.
Yine mi ayak işi Allah aşkına ya.
Big and strong. Hey, Fighter, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think.
Peki gidelim bakalım. Yine mi limuzin? Ay Allah'ım ya. Uğraştırıyorlar bizi ya. Şimdi gideceğiz, bu kızımız e, yine G T A Liberty City'den bildiğimiz gibi içecek kaçacak işte, aynı klasik görevler. Yavaşla. Aman diyeyim. Abicim bir müsaade et de geçelim, benim gideceğim yere kırıyorsun ya. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam e, sahilde bir tane eleman var. Buna bir şey satacak. Aynen doğru hatırlıyormuşum. Şuradan şöyle takla atmadan sağ salim varalım bakalım. Ne oluyor lan? Ha, trenmiş dedim, bir şey mi düşüyor üstümüze? Fikim etti ya böyle dedim, ne oluyor anasını satayım. Vallahi dedim böyle ne oluyor falan.
Hey, Chico. Nah, just the usual.
Bir korktum yani.
Go, lady. Hey, maybe you should check out the warehouse party at the East End of Atlantic Keys.
Hmm, thanks, Chico.
Yavşama lan puşt.
See you around.
Gracias. And enjoy. That's good stuff.
Come on, Fighter, let's go and check out this.
Bakarsan bak bu mal da iyi. Yanındaki mal da iyi yani. Uyandırayım. Lan ne oluyor? Ulan Allah, <laughs> lan yukarıda nerede işiniz var? Her yerde birisi var arkadaş, bu ne ya? Bir rahat edemedik yani şu oyunda. Bak görüyor musun? Nereye gitsek biri sıkıyor. Yani kimin sıktığı belli. Oha. Triatlar sıkıyor da her yerdeler mü- mübarekler. Ay sokacağım. Tam da böyle kılçıksız aradan geçecektim. Çarptık orada bir yere. Şimdi hepimizin bildiği bir yere gidiyoruz arkadaşlar. Hop burası ne? Lan durun oğlum, araba patlayacak. Allah Allah. Neresi burası? İbni Vincenzo'nun yeri. <laughs> Paketlemiştik onu. Aga be. Hop selamun aleyküm.
Come back. All right, Fighter, you wait here and look after the car while I go and shake my butt, all right?
Tamam sen in kardeşim, ben arabayı da park edeyim şöyle. Ama yani arabanın ağzına sıçtılar yani gelene kadar buraya. Baksana abi, patlayacaktık az daha ya. Her yerde mi triat var arkadaş, bu ne ya? Nereye gitsem sıkıyorlar. İbneler. Bu arada iyi para biriktirmişiz ha.
Four five to all units.
Ama para biriktirmeye devam abi. Ben paramı abi harcamayacağım. Bu şehirde para harcamak yok abi. Çünkü diğer şehirde para lazım olacak silahlar için. O yüzden dikkatli olmak lazım. <laughs> Bayağı sıktılar bu arada. Bak burada patlayabilme imkanınız var. Kaç. Sıkmayın. Bas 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 bas. Burada bir tık dikkatli olmak lazım. Patlay-, patlayabiliriz vallahi. Şu an full konsantreyim. Bu tarz görevlerde fail vermek istemiyorum. Lan çıksana araba. Bir saat çıkamadık lan. Yavaşla aman takla atarız bana falan şimdi. Paket güzel. Ne oluyor oğlum? Ya illa park edeceğiz yani. <clears throat>
You know, I enjoyed myself for the first time in a long while, and you, you know, you treated me really good with respect and everything.
Aha.
Oh, I better go. I'll see you around.
Maria da valla hep farklı bir şey peşinde. İlkten Tony'ye Tony'ye yürüdü. Tony pas vermeyince çekti yani şeyi. Küfür etmeyeceğim. Şimdi de bizimkine yürüyor. Hemen alalım görev bir tane daha. Çim biçmek. Bu arada tekrar Tony görevi açıldı gördüm.
Leave us alone for a minute.
Oraya da gideceğiz.
The Colombian cartel is making spank somewhere in Liberty, but we don't know where. And they seem to know everything we're doing before we do. We got us a rat. There's a guy named Curly Bob, works the bar at Luigi's. He's been throwing more money around than he's earning. He ain't pimping or pushing, so he must be talking. He usually gets a taxi home after work, so follow him. And if he's ratting us out, kill him.
Peki. Anlaşıldı. Saat de üç buçuk olmuş. Size yemin ederim saat bir buçuktan beri mi birden beri mi çekiyorum böyle. Bu dördüncü bölüm zaten. Ee, bir bölüm daha çekeceğim, salacağım. Evin içine girebiliyoruz mu bu arada? Aynen. Bakalım ya, merak ettim. Resimlerde falan. Yani klasik resimler var öyle ekstra bir şey yokmuş. Tamam neyse gidelim. Can lazım bu arada. Sıkıntı yaşayabiliriz. Bu görev tapatlı bir görev birazcık. O yüzden bir hastaneye uğramak şart. Şu arabaya hastayım arkadaş. Çok temiz araba ya.
Anytime, any place.
Şimdi hastane burada aynen tam karşımızda. Gidelim can alalım bakalım şuradan. Can sıkıntımız var çünkü. Ulan gözüm kaşındı. Gözüm bayağı kaşındı ha. Ay. Devam hızlı hızlı abi. Lan dur. Şimdi yine birisini mi indireceğiz biz? Ne yapacağız burada? Lan triatlar da ay anasını al. Kıvırcık kulüpten. Ananı satayım. Şimdi anladım, tamam, takip görevi. Unutmuşum oğlum ya. Adam az daha görüyordu bizi ha. Tamam, takip. Klasik takipçilik görevi abi. Abi nasıl gördü? Allah lan. Sövmeyeceğim neyse. Abi tamam, boş ver bu görevi. Tony'ye yakınız. Tony'ye gidelim abi. Sövecektim de neyse sövmedim. Allah Allah. Lan bu araba hala burada mı? Abi sabrımı zorluyorlar benim ha. Triatlar ve sıkıntılar.
Oh, it's you. Tony ain't here, but he left one of his sugary love letters for you.
Nerede?
We're at war.
<laughs>
The Triads have a fish factory as a front. Most of their business goes down at the fish market in Chinatown.
Ha, fabrikayı patlatacağız. Tamam, bu görev güzel.
The laundry still owes us protection.
Bu elemanlar kim lan?
They reckon the Triads are protecting them now, so I say we exact a fitting punishment.
Ha, bizim şey mafyadanmış.
Take those boys over and whack the Triad warlords.
Ay.
Hell, if you get a chance, pop some of their soldiers too.
Bunlar bende mi geliyor şimdi? Gelin bakalım. Atlayın. Oğlum mal herif, oradan dolanacağın şu koltuğa binsene. Yok şey, triad arabalı. Ne yapacağız lan şimdi bu görevde? Tamam hatırladım. Belli belli triadları şimdi öldüreceğiz. Bu görev sıkıntılı görev. Ee, bu görevde bir tık dikkatli olmak şart arkadaşlar. Yani kolay bir görev değildir. Bu şehirdeki belki en zor. Ananı satayım. Abi bu ne? Şaka falan mı? Kaç. Kaç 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 kaç. Oğlum bu ne? Bir anda etrafında Allah şahidim beş yüz tane triadlı belirdi lan. Oğlum böyle iş mi olur anasını satayım? Sıçarım ha. Lan bitmiyorlar da bu ne oğlum? Vay anasını avradını ya. Ben de arabadan aşağı inmem. Yok abi yemez ya.
Tamam, kaç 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 kaç. Bu da paket. Abi hastane var mıydı burada bir yerde? Canımızdan can gitti yemin ediyorum. Heh, gelmişken şuradan bir can alalım yoksa bizi var ya. Yani anlayın yani, manyak eder bunlar, manyak. Orada yemin ediyorum var, ben dedim tamam abi fail verdik. Ben aşağı bir indim. Ulan beş yüz tane triatlı ya Allah Allah ekber diye geldiler bildiğin üstüme ya. Sopayla gelen var, çakıyla gelen var. Arkadaş bu ne ya? Aklımız gitti. Ya orada altıma sıçtım yani. Bir anlık duygunluğumdan onu hissetmişsinizdir büyük ihtimalle. Şimdi facecam'de yok pek anlayamıyorsunuz ama o da olacak inşallah, sıkıntı yok. Ee, umuyorum ki şu G T A üç serisi bitmeden facecam gelecek inşallah. Ya G T A üçün ortalarında veya sonlarında veya buraya girmek için triat arabası lazım. Ya da e, Vice City'nin başlarında facecam'imiz gelmiş olacak çoktan. Triatlı arabası lazım değil mi bize? Balıkçı var ya, kamyonet tarzında. Aa, şu olabilir mi? Vallahi. Dur! Abi! Niye sıktım ki ben de mal gibi? Var mı salağım ha? Aklıma sıçayım. Aha. Abi. Bakabilir miyim? Değil. Yok. Abi hiç burada kamyonet niye yok ya? Hay şansımı. O arabayı durduracaktım ben de güzel. Salak gibi gittim. Direkt alayım kafasında yatarken kaçırdım kamyoneti. Görüyor musun sen şu işi? Bekle. Tamam, şu kısımda olması lazım kamyonet. Bak burada oluyordu. Şurada oluyordu, bekle. Yok, burada olmaz. Burada olmaz. Burada olabilir. O değil. Gördüm şeyin amblemini. Hadi kamyonet yok mu ya? Ulan başka zaman çıkar karşıma. Şimdi arıyorum ya, çıkmıyor anasını satayım. Ay ay, hadi Allah'ım artık spamlansın şu kamyonet de. Ha, şu galiba. Sakın değilim deme. Ananın ağzı.
Vallahi çıldıracağım şimdi. Oğlum şu kamyoneti ben niye bulamıyorum? Bir saat oldu lan. Yok mu şurada köşede bir yerde kamyonetten ya? Yok, bu da değil abi. Uf, Allah'ım sabır ver. Vallahi şu an iki üç dakikamız full kamyonet aramakla geçti abi. Nerede lan bu kamyonet? Ben deminki yere bir daha gideyim. Oraya belki bak spamlanır yakınlaştığımız için. Şansımı deneyeyim abicim ben, dur. Aha buldum. Dur. Oh şükür Allah'ıma. Tamam bas abicim, şu an rahatız işte. Allah'a çok şükür. Abi lan hava yağmurluyken o kadar oyun kötü durmuyor. Oyunda sis oldu mu sıkıntı. Hava yağmurluyken hiç sıkıntı yok. Kötü, kötü durmuyor yani. Ama sis oldu mu o G T A üçte bok gibi. Alayım ben şu silahları. Şunu da alayım. Güzel, teşekkür ederim. Tamamdır, burada işimiz bitti. Şimdi ee, dakikamız yaklaşık yirmi dört olmuş zaten. Ee, ben arkadaşlar kapatıyorum videoyu. Ee, diğer bölüme geçeceğim. Umarım e, videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, hepiniz seviyorsunuz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.